11. soru. Mine ile Eymen aynı birim kareli zemin üzerinde kendilerine ait koordinat sistemini çizeceklerdir. Mine çizdiği koordinat sisteminde orijin noktasını işaretledikten sonra 1'e 2 noktasını belirlemiş. Şöyle yapalım. Şu maviyle çizdiğim Mine'nin koordinat sistemi olsun. Şurası orijin. 1'e 2 noktası da şurada şöyle. Şurası 1, şurası 2. Şu A noktasını belirlemiş. A noktasının koordinatları Eymen'in çizdiği koordinat sisteminde eksi 2'ye eksi 3 noktasına karşılık gelmiş. Yani A'da 1'e 2, yani mavi düzlemde 1'e 2. Eymen'in koordinat sisteminde eksi 2'ye eksi 3'e karşılık gelmiş. O zaman şöyle yapalım. Buraya eksi 2, eksi 3 diyelim. Şimdi bu nokta eksi 2, eksi 3 ise bu noktanın ait olduğu koordinat sisteminin orijinini bulalım. X eksi 2 olduğu için 2 birim sağa gitmemiz lazım. 1, 2. Y eksi 3 olduğu için 3 birim yukarı gitmemiz lazım. 1, 2, 3 şuraya. Demek ki şu da şu kırmızıyla çizdiğim koordinat sistemi de Eymen'in koordinat sistemi. Şurası orijin. Kırmızı Eymen'in, mavi Mine'nin. Eymen'in koordinat sisteminde eksi 3'e 0 noktası. Şimdi Eymen'in koordinat sisteminde eksi 3'e 0 noktası nerede bakalım? Şurası 2 birimdi. Bir birim daha gelirsek tam şuraya gelir. Biraz uzatalım. Şurası eksi 3'e 0 noktası. Bu nokta Mine'nin yani mavi koordinat sisteminin hangi noktasına karşılık gelir? Mine'nin koordinat sisteminde yani mavi olan da bu nokta y ekseni üzerine denk gelecek. Ve yukarı doğru şurası 2 birim. Buradan sonra da 3 birim yukarı çıkmıştık. Yani burası 5'e denk gelecek. Yani 0'a 5 noktası olacak. Şu nokta mavide. Kırmızıda eksi 3'e 0 olan yer mavide 0'a eksi 5'e denk gelecek. Cevap Bursa olacak. Bu soruyu şöyle de çözebiliriz. Mine ve Eymen. Mine'deki 1'e 2 noktası Eymen'de eksi 2'ye eksi 3'e karşılık geliyorsa burada bir öteleme yapılmış gibi düşünebiliriz. Bakarsak x'teki değişime 3 küçülmüş. <clears throat> Mine'nin koordinatları Eymen'in koordinatlarına göre 3 sağda. Y'ye bakarsak Y'de de 5 değişim olmuş. O zaman Mine'ninki 5 yukarıda. Yani Mine'den Eymen'e doğru gidersek 1'den eksi 2'ye 3 sola, 2'den eksi 3'e 5 aşağı gitmemiz lazım. Eymen'den Mine'ye doğru gidersek o zaman eksi 2'den 1'e 3 sağa, Eğmenden Mine'ye doğru gidiyorum. Eksi 3'ten 2'ye y ekseninde 5 artmış. 5 yukarı. O zaman eğmenin koordinatlarından Mine'nin koordinatlarına ulaşmak istiyorsak eğmenin koordinatını 3 sağa ve 5 yukarı ötelersek Mine'nin koordinatını elde etmiş oluruz. Eğmenin koordinatı şuraya yazayım. Eğmen, Mine. Eğmenin koordinatı eksi 3'e 0'dı. Sonra bunu 3 sağa 5 yukarı öteleyelim. 3 sağa yukarı ötelersek şurası 3 artar 0 olur. 5 yukarı ötelersek y 5 artar 5 olur 0'a 5 olur. Yani eğmendeki eksi 3'e 0, Mine'de 0'a 5'e karşılık gelmiş olur. Bu şekilde ötelemeyle de yapabiliriz. 12. soru. Necmi hastaneye gidip bazı oranlardaki sıvıların değerlerini ölçtürmüş. Burada bulunan sonuçlar yazıyor. Burada da olması gereken değer aralığı. Hangi organdaki sıvıların değerleri verilen aralıkta değildir? Şimdi şuna bakalım. 10 üzeri eksi 3. 3 birim sola kaydıralım bunu. 1, 2, 3. 0,03 yapar. 0,03 bu arada var. Bunu da 3 birim sola. 1, 2, 3, 5,4 yapar. 5,4 de bu arada var. Bunu 5 sağa kaydıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 0 atacağız. O zaman 100 olacak. 100 bu arada yok. Bunu 4 sola. 1, 2, 3, 4. Bu 2 olacak. 2 de bu aralıkta yok. O zaman 3. ve 4. organlardaki bulunan sonuç olması gereken değer aralığında değil. Evet, Ceyhan. 13. soru, bir araç çekici aracına yüklenecekmiş. Şekil 1'de konumda çekicinin rampasına yerleştirilemeyeceği anlaşılan çekici bulunduğu yerden 70 santim daha ileri giderek rampası şekil 2'deki konuma getirilmiş. Rampa üzerindeki K noktası şekil 2'de zemine kaç santimetre yaklaşmıştır? Şimdi ilk durumu inceleyelim. 90, 120, 3, 4, 5'in katı bu. 9, 12, 15 üçgeni 3, 4, 5'in 3 katı ama 90, 120 demek ki şu uzunluk 150. A ile K arasındaki mesafe 150. Sonra araç biraz ileri gitmiş. Ne kadar gitmiş ileri? 70 santim. Araç 70 santim ileri gidince şuradaki 90, 70 artacak. 90'a 70 eklersek burası 160 olacak. Şu uzunluk değişmez. Burası yine 120. Bu sefer yeni oluşan üçgende burası 120, burası 160. Yine 3, 4, 5'in katı 12, 16, 20. Yani 3, 4, 5'in 4 katı 12, 16, 20 ama 120, 160 olduğu için buranın tamamı 200 olacak. Şimdi biliyoruz ki biz önceden şu A ile K arası 150 idi. O zaman şuradaki mesafeye şuraya ne kaldı? 50 kaldı. Demek ki K noktası önceki bulunduğu noktadan 50 şu tarafa doğru kaymış. Ama bize onu sormuyor. Bize zemine ne kadar yaklaşmıştır diye soruyor. Önceden K'nın zemine uzaklığı 120 idi. Şimdi K'nın zemine uzaklığı şurası. İşte bizim şunu bulmamız lazım. Onun için de şöyle bir kapatalım. Şurada bir dik üçgen oluşturalım. Benzerlik de kullanabiliriz. Eğim de kullanabiliriz. Şöyle yapalım. Önce benzerlik yapalım. Büyük üçgende ve şu küçük üçgende açıları yazalım. Burası 90. Şuradaki açı ortak açı. Şu köşedeki açı. Şuraya da nokta dersem şu açıda nokta olur. Yani büyük üçgenin açılarıyla küçük üçgenin açıları aynıdır. Küçük üçgende 90'ın karşısı 50. Büyük üçgende 90'ın karşısı 200. Yani 4'te 1 olmuş. O zaman büyük üçgende noktanın karşısı 120 ise küçük üçgende noktanın karşısı yine 4'te 1 olacak. 120'nin 4'te 1'i şurası 30 olacak şu uzunluk. Demek ki K noktası şuradan 30 birim aşağıya kayıp buraya gelmiş. Burası 30 ise şurası 90 olacaktır. Dolayısıyla K noktasının zemine uzaklığı ilk başta 120 idi. Şimdi zemine uzaklığı 90 oldu. Dik uzaklıktan bahsediyoruz tabii ki. O zaman K noktası zemine 30 santimetre yaklaşmış. Şurası K noktasının zemine olan uzaklığındaki değişim. Bir de eğimle düşünelim. Şimdi bu kalasın ya da bu rampanın eğimini büyük dik üçgenden de bulabiliriz. Küçük dik üçgenden de bulabiliriz. Büyük dik üçgende dikey bölü yatay. Yani 120 bölü 160 eşittir. Küçük dik üçgende dikey bölü yatay. Tabii şurayı bilmiyoruz. Burasının buraya oranı bunun oranıyla aynı olacak. Bunu sadeleştirirsek bu 3 bölü 4. O zaman burası 3 kata 4 kat olmalı. 50 olduğuna göre demek ki 30, 40, 50 olmalı şurası. 40, 30, 40, 50. Buradaki eğim de 3 bölü 4. Büyük üçgende bakarsak 120 bölü 160'tan eğim yine 3 bölü 4. O yüzden buradaki üçgenin 30, 40, 50 üçgeni olduğunu anlayabiliriz eğimde. Cevap Adana. 14. soru, aşağıda kütleleri yazılı olan 4 adet cisim verilmiş. Bu cisimler kütleleri en fazla ve kilogram cinsinden birer tam sayı olacak biçimde yontulup tavana ve birbirine ipler yardımıyla bağlanıyor. Bizim bu iplerden birini rastgele kestiğinde aşağıya en az 2 cisim düşüyor. Buna göre düşen cisimlerin toplam kütlesinin 10 kilogramdan fazla olma olasılığının kesin olay olması için cisimlerin asılma şekli hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi önce şunu bir anlayalım.
Bunları yontacak ve bunların ağırlığını hem en fazla hem de bir tam sayı yapacak. Şimdi kök 6'nın yaklaşık değeri 4.2 civarında. O zaman bunu yontup 4 kilograma düşürebilir. Kök 10 3.1 civarında. Bunu da yontup 3 kilograma, pardon şunu yanlış yazdım. Kök 6'nın yaklaşık değeri 2.4 civarında. Bunu yontup 2 kilograma düşürebilir. Kök 10 3.1 civarında. Bunu 3 kilograma düşürebilir yontup. Kök 18 4.2 civarında. Bunu 4'e düşürebilir yontarak. Kök 54'te 7.3 civarında. Bunu da yontarak 7 kilograma düşürebilir. Yani tam sayı olarak bunların ağırlıkları en fazla bu şekilde olabilir. Bunları öyle bir asacağız ki şu aradaki ipten kesince aşağıya en az iki cisim düştüğünü biliyormuşuz ve düşen cisimlerin toplam kütlesinin 10 kilogramdan fazla olmamasının kesin olmasını istiyoruz. Bu ağırlıkları bir yazalım. Şurası 7, şu 2, şu 3, şu 4, bu 3, bu 2, bu 4, bu 7, yeşil olan 4, mor olan 3, mavi 7, kırmızı 2. Burası 7, bu 4, bu 2, bu da 3. Ağırlıklar bu şekilde. Şimdi hangisini uygularsak düşen cisimlerin toplam kütlesi 10 kilogramdan fazla olur ve bu kesin olur. Tabii iplerden birini rastgele kestiğinde en az iki cisim düşüyormuş. En az iki cismin düşmesi için nereden kesmek lazım? Ya şuradan kesecek ipi, ya şuradan ya da şuradan. Buradan keserse şu ikisi düşer. Buradan keserse bu üçü düşer. Buradan keserse bu dördü düşer. O zaman şu bölgelerden bir kesmesi lazım. Ve kestiğimizde aşağıya düşen cisimlerin toplam kütlesinin her seferinde 10 kilogramdan fazla olmasını isteyeceğiz. İnceleyelim. Şuradan keserse 9 düşer. 10'dan fazla olmaz. Buradan kesti 5 düşer. Ondan fazla olmaz. Buradan kesti 7 düşer. Ondan fazla olmaz. Buradan kestiği zaman 11. Ondan fazla. Şuradan keserse zaten 13. Buradan keserse de 16. Yani zaten şurayı sağladığımız zaman diğerleri mutlaka ondan büyük gelecektir. Bu duruma uygun olan şık Denizli şıkkıdır. 15. soru, bir toptancı tenekeler halinde sattığı ayçiçek yağlarında iki farklı kampanya düzenlemiş. Birinci kampanya 50 adet ve üzeri alımlarda 5 tanesi bedava, geri kalanlar %20 indirimli. İkinci kampanya 70 adet ve üzeri alımlarda tüm ürünler %25 indirimli. Mert bu toptancıdan 70 tenekeden fazla sayıda yağ alıp parasını ödüyor. Mert aldığı ürün sayısından dolayı hangi kampanyaya göre alırsa alsın aynı ücreti ödeyeceğini fark etmiş. Kaç teneke ayçiçek yağı almıştır? Diyelim ki x tane alsın. Ve bir tenekeyi de 100 TL'den alsın. Çünkü bize tenekenin fiyatını sormuyor. Kaç tane aldı diye soruyor. 100 TL diyelim. Burada yüzdelikler var çünkü. Şimdi birinci kampanyada 5 tanesini bedava alıyormuş. Yani x taneden 5 tanesine para vermiyormuş. O zaman x eksi 5 tanesine para verecek. Ve geri kalan x eksi 5 tanesine %20 indirimli para verecek. 100 lira değil. Teneke başına 100 lira değil. %20 indirimi 80 lira verecek demektir. İkinci durumda hepsinin parasını ödeyecek bu sefer. Bedava yok. O zaman x tanesinin her birine yalnız %25 indirimli para ödeyecek. 100 lira değil. 100 liranın %25 indirimlisi 75 lira. O zaman ilk durumda ödediği parayla ikinci durumda ödediği para birbirine eşit olmalı. Bunları sadeleştirelim. 5'e bölersek 16, 5'e bölersek 15. 16x eksi 80, 16'yı buraya dağıttım, eşittir 15x. 15x bu tarafa, 80 bu tarafa gelirse x eşittir 80. Yani demek ki 80 tane teneke satın almış. Cevap Ceyhan. 16. soru. Dikdörtgensel bölge şeklinde bir pencere ve sürgülü bir kapı gösterilmiş. Kapı ok yönünde 5x artı 4 kaydırıldığında pencerenin belli bir bölümü kapının arkasında kalmış ve şöyle bir görüntü oluşmuş. Bize pencerenin şu görünen kısmının alanını soruyor. Şimdi önce şuradaki toplam mesafeyi bir bulalım. Yani kapının şu pencerenin en sağdaki kısmına kadar olan mesafesi 7x artı 6 buradan 2x eksi 1 buradan toplarsak 9x artı 5. Bu mesafe 9x artı 5. Kapıyı bu tarafa doğru ok yönünde ne kadar kaydırmışız? 5x artı 4 kaydırmışız. Demek ki şuradaki mesafeyi bulabiliriz. 9x artı 5'ten bütün mesafeden 5x artı 4'ü çıkartırsak şurada kalan mesafeyi bulabiliriz. 9x artı 5'ten 5x artı 4'ü çıkarırsak 4x artı 1 yapar demek. Şuraya kalan mesafe şurası 4x artı 1'miş. Ve pencerenin şu kenarı da 4x artı 1'di. Demek ki bu açıkta kalan şu kısım bir kare olmuş. Ve alanı da 4x artı 1'in karesi olacak. Bunu da açarsak birincinin karesi 16x kare çarpımdan ilk katı 8x artı 1. Yani cevap Denizli. 17. soru Pekmezli Köyü ile Yeşiltepe Köyü'ndeki COVID-19 aşısını olanların oldukları doz sayıları aşağıdaki daire grafiğinde verilmiş. Pekmezli Köyü'ndeki doz sayıları: birinci doz 200 derece, ikinci doz 60, üçüncü doz şurası 360'a tamamlarsak 100 derece. Yeşiltepe Köyü'ndeki doz sayılarının dağılımı 240, birinci doz 80 derece, ikinci doz toplarsak şurası da 40 derece olur. Üçüncü doz yaptıran. Bu iki köyde toplam 180 kişi, yani ikisinin toplam 180 kaça kaç bilmiyoruz şu anda. Toplam 180 kişi aşı olurken Yeşiltepe Köyü'nde yani şurada 3. doz aşısını yaptıranların sayısı 12.
Yani şurası 12'ymiş. O zaman 40 dereceye 12 kişi karşılık geliyor. Bunların hepsini tek tek bulabilirim ya da tamamını bulabilirim. 360 dereceye kaç kişi gelir? 9 katı 9 katı 108. Demek ki burası 108 kişi. Toplamda 180 kişiydi. O zaman 72 kişi de buraya kalır. 180'den 108'i çıkartırsak 72 kişi de demek ki Pekmezli köyünde varmış. Şimdi bu 72 kişi bu sefer buradaki daire grafiğinde 360 dereceye karşılık gelecek. 360 derece 72 kişiye karşılık geliyorsa bize birinci dozu yaptıranlar yani 200 dereceyi soruyor. 200 derece kaç kişiye karşılık gelir? 5'te 1'i, 5'te 1'i 40. O zaman şurası 40 kişiymiş. Yani cevap C. 18. soru. Yukarıda verilen 3 kutu terazi üzerine konularak görseldeki gibi tartılmış. Kutulardan 2 tanesinin kütlesi üzerinde yazıyor. A ve B birer rakam olduğuna göre kırmızı kutunun kütlesinin çözümlenmiş hali hangisi olamaz? Şimdi bu üçünü tartınca toplam 7 AB kilogram gelmiş. Şu ikisinin ağırlığını bir bulalım. 3.78 ile 1.49'u toplarsak 7, 2, 5, 5.27 bu ikisinin toplamı. Sonra 5.27'nin üstüne şunun ağırlığını ekleyince sonuç 7 nokta küsur bir şey çıkmalı. Şimdi hangisi olamaz diye soruyor. Şıklara bakacağız. Bu 2.74, bu 2.39, bu 2.14, bu da 2.69. Şimdi A şıkkından başlayalım. Burası 2.74 olursa 5.27 ile 2.74'ü toplarsak 1, 0, 8.01 yapar. Oysa buranın 7 nokta küsur bir şey göstermesi lazımdı. Demek ki A şıkkı olamaz. Cevap Adana. 19. soru. Bir ayrıtın uzunluğu kök 12 olan yanındaki küp şeklinde kutulardan 12 tanesi rafa aralarında ve rafta boşluk kalmayacak şekilde bu şekilde yan yana dizilmiş. Buraya 12 tane kutu yan yana konmuş. Kutulardan bazıları alındığında rafta oluşan boşluğun uzunluğu 14 desimetreden fazla olmaktadır. Şimdi buradan kaç tanesini alacak bilmiyoruz. Şurada bir boşluk oluşacak. Tabii o boşluk buradaki boşluk değil. Yani burası nokta nokta kutular var. Bunlardan bazılarını alacak. Şöyle bir boşluk oluşacak mesela burada. İşte bu boşluğun 14'ten fazla olduğunu söylüyor. Biz buradan kaç tane kutu aldığını bilmiyoruz. O yüzden şöyle x tane kutu almış olsun buradan. Şimdi bir kutunun kenarı kök 12 idi. Şu şekilde x tane kutu alırsa oradan Toplam uzunluk x tane alacağız. Toplam uzunluk x çarpı kök 12 olur. Şurası. İşte bu uzunluk, bu oluşan boşluk 14'ten fazla olacakmış. Büyük 14 diyelim. X çarpı kök 12 büyük. Burada köklü olarak yazarsak 196. Kök 12 bu tarafa atıp bölersek x büyük 196 bölü 12. X büyük. Bunu 196'yı 12'ye bölersek 16.3 civarında bir şey çıkar. Bu da 16 olsaydı 4 diye dışarı çıkardı. Demek 4'ten birazcık büyük bir şey olacak. 4.1 civarında bir şey olacak. O zaman x 4.1'den büyükse x'in alacağı adet en az 5 olur. Yani buradan en az 5 tane kutu alınmıştır diyebiliriz. Az sayıda alacağım çünkü kalan en fazla kaç diye soruyor. En fazla kaç kutu kalmıştır diye soruyor. Kalan kutu sayısının fazla olması için buradan alınanın az olması lazım. 4.1'den büyük x'in alacağı en küçük değer 5 olduğu için buradan 5 tane alırsa 12 eksi 5'ten 7 tane burada kalmış olur. Yani cevap Bursa. 20. soru. Buket ön kapağı, arka kapağı ve sırt kısmı dikdörtgen biçiminde olan kitabı şekilde verilen dikdörtgen biçimde kaplama kağıdı ile kaplayacakmış. Bu işlem için kitabı şekil 2'deki gibi kaplama kağıdının üzerine tüm kenarlarından x artı 1 fazlalık olacak biçimde yerleştirmiş. O zaman şunları bir bulalım. X artı 1 bu taraftan, x artı 1 bu taraftan eksilteceğiz şu uzunluğunu. 11x artı 11'i x artı 1, x artı 1 daha 2x artı 2. 11x artı 11'den 2x artı 2 çıkarsak 9x artı 9 olur. Yani şurasının tamamı şu kısım 9x artı 9 kadar. Bir de kısa kenardan bakalım şuradan. Aynı şekilde x artı 1 yukarıdan, x artı 1 aşağıdan kısalacak. Şu kenarı bulacağız şimdi. 7x artı 7'den x artı 1, x artı 1, 2x artı 2 çıkacak bu sefer. 7x artı 7'den yine 2x artı 2 azaltırsak 5x artı 5 yapar. Yani şu uzunlukta 5x artı 5. Şimdi bize bir şey daha diyor. Demiş ki kitabın sırt kısmının kısa kenar uzunluğu. Sırt kısmının kısa kenar uzunluğu yani şurası ön kapağın kısa kenarının yani şunun %25'i yani 4'te 1'i. Bir de ön ve arka kapaklar özdeş. Yani şu kısımla şu kısım özdeş. O zaman bu parçayla şu parça aynı. Şu aradaki de bunların 4'te 1'i. Yani buraya 4A dersem, buraya 4A dersem burası 1A kadar olur. Ve bunların toplamı 9A yapar. 9A da 9x artı 9'a eşit olmuş olur. Çünkü orasını az önce bulduk. 9x artı 9'du. 9'a bölersek A da x artı 1 yapar. Demek ki şuradaki uzunluk x artı 1 kadar.
Sırt kısmının kısa kenarı x artı 1. Şurası 5x artı 5'ti. Yani şu da 5x artı 5 olur o zaman. O zaman sırt kısmının alanını bulabiliriz. Çünkü sırt kısmındaki o dikdörtgenin kısa ve uzun kenarlarını artık biliyoruz. Uzun kenarı 5x artı 5, kısa kenarı da x artı 1. Şu bölgenin alanını hesaplıyoruz. Alan eşittir 5x artı 5 çarpı x artı 1. Bunu çarparsak alan 5x kare artı 5, 5, 10x artı 5. Şıklara bakarsak şu 5'i buraya dağıttığımızda aynı sonucu verir. Yani cevap Adana olur.